Herkese merhaba. Bugün mutfakta değilim. Gördüğünüz üzere balkondayım. Peki ben şimdi buraya niye çıktım, niçin çıktım, nasıl çıktım? Aslında bu videoyu herkese merhaba bugün mutfakta değilim Gökçeada'dayım diyerek çekmiştim. Fakat bazı teknik problemler oldu. O yüzden video yayınlanamayacak durumda. Sesten ötürü bir problem yaşadım. Acaba üzerine mi ses kaydetsem diye eve geldiğimde birazcık böyle inceledim ama kendimi çekerek konuştuğum için pek mümkün olmayacaktı. Biraz zor olacaktı. Dedim ki hiç kalkışmayayım o işlere, en iyisi burada tekrardan çekeyim. Ben bu YouTube kanalını açarken aklımda olan üç tane farklı konsept vardı. Birincisini biliyorsunuz zaten. Yemek yapıyorum, yaptığım yemekleri paylaşıyorum. Diğeri de ben böyle bir yerlere gideceksem şehir dışına, öncelikle internetten, YouTube'dan, bloglardan böyle gideceğim yerde ne yenir, ne meşhur, nerede yenir ya da neresi gezilir diye çok araştırıyorum. Eminim hepimiz aynı şeyleri yapıyoruz. Ve gerçekten böyle bir yere gittiğimde oranın meşhur bir restoranı varsa, meşhur bir yiyeceği varsa onları yemeye çalışıyorum gitmişken. Döndüğümde de böyle insanlara baskı yapıyorum sürekli, gidin çok güzeldi, çok güzeldi diye. Dedim ki neden daha fazla insana yapmayayım bunu. Size de böyle faydası olsun istedim. Ben çünkü böyle işte şurada ne yenir, burada ne yenir, e, blogları okumayı, videoları izlemeyi seviyorum. Diğer konseptimiz için daha vakit var. O birazcık böyle eğlenceli bir konsept olacak. Yine yemekle ilgili olacak tabii ki. Bu arada bu videoları çekerken çok fazla heyecanlanarak çektim. Çünkü etrafımda birileri varken video çekmek, bir şeyler anlatmak birazcık zorladı beni. Çok fazla çekindim açıkçası. Hatta bir yerde yan masada bir hanımefendi oturuyor. Ben de işte anlatıyorum, bir şeyler çekiyorum. En son dayanamadı böyle. Çok sessiz konuşuyorsunuz bence dedi. <laughs> Siz baktığınız için utanıyorum, o yüzden olabilir mi diyemedim tabii ki de. Videolarda çok fazla eksiklerim var, o yüzden farkındayım. Ama ilk videonun günahı olmaz bence. Siz de mazur görürsünüz diye düşünüyorum. O zaman izleyelim bakalım Gökçeada'da ne yenirmiş. Kahvaltı için Mustafa'nın kayfesini tercih ettik. Çünkü internette en çok e, olumlu yorum alan yer burasıydı. Mustafa'nın kayfesi adından da belli olduğu üzere ada sakinlerinden Mustafa Bey'in iki bin dokuz yılında açtığı bir köy kahvesi aslında. Kendisi hem sahibi hem işletmeciliğini hem de garsonluğunu yapıyor buranın. Buraya geldiğinizde aracınızı koyabileceğiniz bir otopark var. Otopark için yedi T L gibi bir ücret ödedik. Rezervasyon yaptırmanıza gerek yok. Geldiğinizde zaten kalabalık oluyor aslında ama rahatça yer bulabiliyorsunuz. Arabayı park ettikten sonra böyle elli metre bir yokuş tırmanıp varış noktamıza ulaşıyoruz.
Ve geldik. Burası böyle Gökçeada'nın Kaleköy'ünde bulunan bu tarihi çınar ağacının altında bir köy kahvesi. Buraya normal çayınızı kahvenizi içmeye de geliyorsunuz ama kahvaltısıyla meşhurmuş. O yüzden kahvaltısını deneyimleyeceğiz bugün. Sizler için de eğer fikir olursa diye çekeceğim burayı. Bu alanın dışında bir de şurada şöyle daha sakin bir alanları var. Şöyle bir yer. Buranın da şöyle bir köy manzarası var. Biz diğer tarafta oturmayı tercih ettik. Daha samimi geldi çünkü. Geldiğinizde ama daha böyle, e, birileriyle baş başa kahvaltı yapmak istiyorsanız şöyle bir masayı da tercih edebilirsiniz. Çok romantik. Ve kahvaltımız geldi. Biz serpme kahvaltı söyledik. Bir de yanında ekstra böyle sucuk söyledik. Sucuğu çok güzelmiş çünkü övmüşler internette bayağı. Ee, diğer ürünler serpme kahvaltılarının içerisinde. Dediğim gibi bütün ürünleri doğal, ya kendi üretimleri ya da köydeki kadınlardan aldıkları ürünlerden, e, getiriyorlar sofraya zaten. Serpme kahvaltıları bu kadar, gayet doyurucu güzel bir kahvaltı. Bir de burada böyle bir standları var. Tamamen kendi üretimleri olan ürünlerini satıyorlar. Zaten, e, kahvaltıda kullandıkları ürünler de bunlardan. Bir de şöyle damla sakızı macunu var burada. Bunu suda eritip, e, kahvenin yanına ikram ediliyormuş. Öyle öğrendik. Zeytinyağı bu arada gerçekten mükemmeldi. Ben almayı düşünüyorum salatalara koymak için özellikle. Burada reçelleri var. Reçelleri de çok iyiydi. Kayısı reçeli vardı sofrada ama burada yok sanırım. Kayısı reçeli mükemmeldi. Ben bir Malatyalı olarak aşırı derecede beğendim. Şöyle de baharatları var. Geldiğinizde bunlardan da satın alabiliyorsunuz. Sizin için şöyle buraya menülerini koymuşlar. Onu da çekeceğim. Buradan, e, fiyatlarını da görebilirsiniz. Gayet makul fiyatlar bence böyle bir yer için. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi bu kahvaltı yaptığımız yerin tam yanında tarihi bir kilise var. Orayı gezeceğiz. Sizinle de akşam yemeğinde görüşürüz. Akşam yemeğinde Manzarası gerçekten mükemmel olan bir yere gideceğiz. Orayı da çekeceğim sizin için. Bir de Gökçeada'nın oğlağı meşhurmuş. Oğlak eti yani. Birkaç bir yer buldum meşhur olan ama oğlak eti yiyip yememe <laughs> konusunda birazcık tereddütlerim var. Daha önce yedim mi hatırlamıyorum. Belki küçükken yemişimdir. Yemeğe karar verirsem eğer e, onu da çekeceğim sizlere. Dediğim gibi akşam yemeğinde görüşürüz. Evet, şimdi giyindim, süslendim. Akşam yemeği yiyeceğimiz yere gidiyoruz. Burası için Türkiye'deki en iyi manzara ve en iyi e, gün batımına sahip olan yerlerden birisi diye bahsetmişler internette hep. O yüzden çok merak ediyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir manzarası varmış. Fotoğraflardan öyle görünüyor. Şimdi gidince göreceğiz.
Bu kadar.
Bu kadar, gidince göreceğiz. Evet, geldik şimdi Poseidon'a doğru çıkıyoruz. Bu giriş yerini de size çekmek istedim. Bu arada da birkaç bilgi vereyim. E, araçla geliyorsanız eğer e, kapıda bir görevli var ama kesinlikle vale değil. Bize birazcık saçma geldi. Vale değil ama ücret ödüyorsunuz ve kendiniz sokağa park ediyorsunuz arabayı. Ona da yedi T L ödedik. Neyse. E, buraya gelirken mutlaka ama mutlaka rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Özellikle manzaralı taraftan istiyorsanız rezervasyonunuzu daha erken yaptırın. Biz bayağı erken yaptırmamıza rağmen e, birazcık böyle ortalarda bir yerde oturacağız. Buna birazcık üzüldüm açıkçası. O yüzden gelirseniz buraya rezervasyonunuzu en az bir hafta önceden yaptırmış olun bence. Ben tabii ki bu videoyu çekmeye başlamadan önce çıkıp bir nasıl bir yermiş diye baktım. Gerçekten harika. Manzarasını size anlatamam yani. Şimdi göstereceğim zaten. Burası aslında böyle bir restoran değil. E, taşlıkların üzerine iskele kurmuşlar. Şurada gördüğünüz. Onun üzerine de masa sandalye koymuşlar ve gerçekten aşırı tatlı bir yer olmuş.
Şimdi neden, neden canım bu özlem?
Ve o mükemmel manzara. Şimdi güneşin batmasına birazcık daha var. Güneş batarken de tam çekeceğim ama görüyorsunuz. Böyle bir yerde kim yemek yemek istemez ki? Mezelerimiz geldi. Herhangi bir menü yok. Çalışanlar ellerinde mezelerle geziyorlar. Siz aralarından istediklerinizi seçiyorsunuz. Onun dışında da sıcak olarak balık var, karides var. Onlardan da seçebiliyorsunuz. Size özel olarak pişiriyorlar. Evet, şimdi herkeste bir ayaklanma başladı gördüğünüz gibi. Çünkü güneş batacak. Yan tarafa da bir sürü kişi izlemeye gelmiş bu arada. Gerçekten mükemmel bir manzara. Telefondan o kadar yansıyor mu bilmiyorum ama çıplak gözle burayı görmeniz gerekiyor.
Adaya gelip oğlak tandır yemeğini dövüyorlar. <laughs> O yüzden oğlak tandır yemeğe geldik. Şöyle. Burası Gökçeada'nın merkezinde bulunuyor. Bayağı merkezde. Bir Rum meyhanesi aslında. Ee, sahibi çok tatlı bir hanımefendi. Eşiyle beraber işletiyorlar. Bir de oğulları var. Rezervasyon yaptırmanıza gerek yok dediler biz aradığımızda ama siz gelecekseniz yine de gelmeden bir arayın. Burada da böyle dolaba gelip mezelerinizi seçebiliyorsunuz. Hem adaya özgü hem de kendileri yaptıkları kendi restoranlarına özgü mezeleri var. Onlardan seçebiliyorsunuz. Ama asıl biz tabii ki de oğlak tandır için geldik buraya. Mezelerimiz geldi. İçeride bayağı meze çeşitleri var ama biz çok fazla karıştırmak istemediğimiz için böyle aralarından en güzel olanlarını seçtik sanırım. <laughs> Oğlak tandırımız geldi cozur cozur. Mükemmel. Kokusunu şu an anlatamam size gerçekten. Bir an önce yemek istiyorum soğutmadan. Arkadaşlar bu geldiğimiz dami Rum meyhanesinin aşırı tatlı bir sahibi var, Türkan Hanım. Ben işte YouTube'a video çekiyorum falan deyince arkadan geçiyor şu an. Ee, ben ona YouTube'a video çekiyorum deyince o da benim de YouTube kanalım var falan dedi. Öyle bir sohbete girdik. Bana e, eğer sofraya söylediğin şeylerden beğendiğim bir şey olursa sana tarifini vereceğim kanalda yapman için dedi. İki şeyin tarifini alacağım. Kanalda size de deneyeceğim onları. Ee, daha sonrasında biz böyle adada dibek kahvesi çok fazla meşhur. Herkes söylüyor işte dibek kahvesi diye. Biz de Türkan Hanım'a sorduk nerede içelim diye. O da benim önüme şöyle bir şey getirdi. Bu bir e, kahve çekirdeği öğütücüsü. Dedi ki al bakalım kahve içmek istiyorsan önce çekirdeği öğüt, o zaman güzel kahveyi içersin dedi. Şimdi bunda öğüteceğim çekirdeği, kahveyi de içeceğiz. Gerçekten buraya gelirseniz bu dami Rum meyhanesine gelin. Yani sahibi de aşırı tatlı. Mezeler zaten mükemmel. Daha ne diyeyim, harika bir yer. Evet, içeceğimiz kahveyi öğütüyoruz şu anda. <laughs>
Ha, kahvenizi kendiniz çekin.
Evet, Türkan Hanım verdi elimize bunu. <laughs> Bitti galiba. Of ya, harika. Videoda söylemeyi unuttuğum bazı kısımlar olduğu için bir ekleme yapmak istedim. Eğer İmroz Poseidon'a giderseniz mutlaka ama mutlaka yanınızda kalın bir şey götürün. Çünkü ben aslında oranın soğuk olacağını ve eseceğini tahmin ettiğim için yanımda ceket götürmeme rağmen orada gittiğimde ekstra polar istedim üzerime.
Zaten çalışanlar polarla e, servis yapıyorlar. Bayağı soğuk bir yer. Böyle normal bir yaz akşamı soğuğundan bahsetmiyorum. Kesinlikle bir kış günü kadar soğuktu. Ellerim dona dona titreye titreye yedim. Değdi mi? Değdi tabii ki de. <laughs> Onun dışında Gökçeada ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir yer zaten. Gezilecek, görülecek çok yeri var. Onu e, saymıyorum bile. Ama benim Gökçeada ile ilgili sevdiğim bir şey oldu. Normal bir tatil bölgesinde plajlara girişler çok pahalıdır, ünlü restoranlar çok pahalıdır, yeme içme çok pahalıdır. Çünkü tatil bölgesi olduğu için e, yani doğal olarak oradan para kazanıyorlar ve o yüzden de fiyatlar biraz uçuk oluyor. Ama Gökçeada onun tam tersine bana aşırı derecede uygun geldi. Plajlara girişler olsun, işte gittiğimiz restoranlardaki ödediğimiz hesaplar olsun çok çok uygun geldi bence. O yüzden tatil için tercih edebileceğiniz bir yer gönül rahatlığıyla. Sadece tek bir problemi var. Yolları aşırı derecede kötü. Gidecekseniz eğer kendi arabanıza gitmenizi tavsiye etmem. Biz araç kiralayıp gittik. Kendi arabamızla gitsek üzülür müydüm? Gerçekten aşırı derecede üzülürdüm. Araç mahvoluyor çünkü. Videoda geçen bütün restoranların adreslerini ve iletişim bilgilerini aşağıya bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Onun dışında videoda söylemeyi unuttuğum ya da bana sormak istediğiniz bir şey olursa diye Instagram hesabım da aşağıda. Bana oradan istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Umarım keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Konsepte devam etmeyi düşünüyorum. Ben çok eğlendim çünkü çekerken. Siz de aşağıya yorumlarınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi bırakırsanız sevinirim. Bu arada siz oluyorsunuzdur zaten ama ben yine de hatırlatayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.